Arkadaşlar selam. Size bugün Forza'yı çekeceğim. Yine Honda Tansoy'dayım. İşten ayrılsam bile sağ olsunlar test motoru verdiler.
yirmi üç beygir, yirmi üç nokta dört tork.
Harikasın ya. Harikasın ya. Evet, burada da gay takımı var. Kadir Gay, Baki Gay ve Rifai Gay. Arkadaşlar bugün size bu benim de hayran olduğum ve herkesin de severek kullandığı, bütün Honda bayilerinin yok yok bu sene yok dediği motor Forza iki bin yirmi üç ile beraberiz. Can Deniz'den dinlediniz, yirmi üç nokta yedi beygir, yirmi üç Newton metre tork galiba öyle söyledi ya da tam tersi, hatırlamıyorum. Dinlemedim çünkü Can Deniz'i. iki yüz elli C C'lik maxi scooter sınıfında hatırı sayılır bir motor. Yani buna insanların aşık olduğu kadar var. Ben de bunu kullandığımda acayip keyif alıyorum. Ya ben zaten genel olarak büyük scooterları kullanmaktan çok büyük keyif alıyorum. Yani birincisi güçlü. Yani benim Dominar yirmi dört, yirmi yedi beygir, üç beygir var arasında. Kavraması falan da varyatör durumu da gayet iyi. Gaza bastığın zaman direkt gidiyor. Aynaları çok güzel. Aynaların arkasındaki Amerikan parklar çok güzel. Öyle ufak ufak kesitlerini koyarım size buralara. Yani frenleri muhteşem. Yani ben bu motoru acayip seviyorum. Hani sağ ol ablacığım. Gördüğünüz gibi ablam yol vermedi bize. Bunun bir diğer güzel yanı da bu hareketli ön camı ve bayağı kesiyor rüzgarı. Gösterge paneli de çok güzel. Her şey var içinde. Yakıt tüketimi var. Ee, odometreleri var. Ee, trip bir, trip ikisi var. Saat var. Bu galiba dış hava sıcaklığı ve motor, e, akü göstergesi var. Voltaj göstergesi var. Gayet güzel. Şuradan şöyle dönelim. Gayet güzel. Yani süspansiyonları falan aşırı rahat ya. Muhteşem. Yani bu motora tekrar bindim ve tekrar yani bunu almak istedim açıkçası. O kadar güzel bir motor. Şimdi bunu, e, gidip düz yolda tapa gaz yapmaktansa şöyle çok dik bir yokuşta yapmak istedim. Mesela burası çok dik bir yokuş ve yokuşun ortasına gaz açtım. Mesela yetmişe kadar çıktı.
Burası Bajaj servisi. Birazdan geleceğiz. Motoru getireceğim. Bir iki problemi var. Ankara'dakiler bilir burayı, favori motor. Durumlar böyle. Birazdan da bir dıştan gösteririm size bu tatlı aleti. Bagajını gösteririm. Güzel bir bagajı var. Anahtarsız çalışan arka, e, çantası var. Arka çanta yani plastik olmasına rağmen aşırı pahalı ya. Yani ben çalıştığım dönemde yirmi altı bin lira mıydı neydi, o civarda bir şeydi. Şimdi kim bilir ne kadar olmuştur, açıkçası bilmiyorum. Hiç güncel fiyatını bilmiyorum ama yirmi, yirmi altının üstünde olacağı kesin, indirim yapacaklarını pek zannetmiyorum. Ve bu nardo gri rengi. Bunun bir kırmızısı var. Yani muhteşem ya. A B S devreye giriyor. Şu an sadece arka frendeydim. Ön freni de sıktım. Lastikleri birazcık kaydırıyor. T C S'si de devreye giriyor hemen. Virajlarda az bir şey gaz açınca böyle hafif motor yatıkken arka direkt bırakıyor. T C S iptal ediliyor mu bilmiyorum. Ama eğer ediliyorsa o da güzel bir seçenek olabilir. Bence ediliyor diye hatırlıyorum. Yani bana öyle geliyor. Burası kapalı. Yani şu ivmelenmesi falan muhteşem ya. Direkt, direkt seksen ya, direkt. Ya scooter kullanmayı seven arkadaşlar neden bu alete hayranlar? Kesinlikle anlıyorum. Yani, e, bende P C X vardı. Ben P C X'ten de gerçi çok memnundum. Yani sevmediğim bir iki özelliği vardı P C X'in, okey. Ama, e, gayet kullanışlı, kaliteli, güzel bir motosikletti P C X. Güzel bir scooter'dı. Şöyle gidelim bakalım. Mesela bu alet, e, üç bin kilometrede daha. Yani sıfır sayılabilecek bir motor. Şuradan şeyden gidelim bir bakalım. Hop şöyle. Heh. Şuradan şöyle. Tamam. Şimdi şurada bir gaz açalım bakalım nerelere gidiyor bu motor. Şöyle kapatayım. yüz yirmiyi gördü.
yüz kırkı gördü. Bayağı iyi. Önüm kapandı. yüz kırkı gördü. Zaten yüz altmış gösterge var. Ya bence çok çok iyi. Çok çok iyi yani. Yakıt tüketimine falan da, e, yüz kilometrede şu anda üç nokta altı gösteriyor ama bu motosiklet bildiğiniz üzere, e, test motoru. Yani doğru verileri göstermiyor olabilir. Şunları şöyle bir ayarlayayım. Doğru verileri göstermiyor olabilir. Hah, arkamı daha rahat görüyorum. Aynaları falan çok iyi ya. Çok başarılı motor ya. Ya bilmiyorum bu sesim şu anda size düzgün geliyor mu ama, e, camı falan acayip rüzgar engelliyor. Hani sizi çok etkiliyor mu bilmiyorum. Bugün Ankara'da da rüzgar var. Dün de mesela yağmurluydu. Şu anda bayağı iyi. Eldivenlerimi falan bu çalıştığım, eski çalıştığım yerde, yani bu Honda'daki yerdeki arkadaşa emanet etmişim ama onun yerinde bulamadığım için eldivensiz çıkmak zorunda kaldım. Eldivenim yok maalesef yanımda. Şöyle. Abi çok kıvrak bir de ya. Çok kıvrak. Güzel alet. Harika ya. Ya şu konfor muhteşem ya. Şu konfor muhteşem ya. Vallahi çok seviyorum vallahi. Yani sizin, e, buradaki kıyasladığınız motorlara bağlı. Bu motora vereceğiniz paraya bağlı. Yani şu anda Honda alıp zarar etme ihtimaliniz yok denecek kadar az. Yani, e, bu piyasada artık bindiğiniz motordan ziyade bindiğiniz motorun piyasadaki değeri de önemli. Şimdi ben, e, Bajaj alıyorum. Bildiğiniz üzere üç kere Bajaj Dominar kullandım. Ben her aldığımda motoru, e, o anki sıfır fiyatının altına sattım. Yani normalde olması gereken şey bu. Ama Bajaj değil de başka bir motor almaya kalkarsam sıfır fiyatının üstünde veriyorum. Atıyorum. C F Moto iki yüz elli S R istiyorum. Sıfırın üstünde fiyat istiyorlar. Ya da atıyorum Honda C B iki yüz elliye bakıyorum. Ya da atıyorum Benelli'ye bakıyorum vesaire vesaire. Yani fiyatının üstünde para istiyorlar. Şimdi durum bu olunca da sürekli, e, motorunuz atıyorum on beş bin kilometreye geliyor. Motorunuzu satıyorsunuz. Yerine motor almanız lazım. E gidiyorsunuz Bajaj alıyorsunuz sıfır. Hani en makulü o çünkü. E bu sefer ne oluyor? Üstüne para verip bir daha aynı motorun sıfırını binmek zorunda kalıyorsunuz. Yani çok bir para eklemeden ki kısımdan bahsediyorum. Yani durum bu. O yüzden de, e, Forza, P C X gibi scooterlar yani fazlasıyla parasını hak ediyor o konuda. Çünkü Honda size şu garanti sektörel olarak veriyor. Bunu tabii ki Honda bireysel olarak vermiyor ama sektör Honda'ya bu garantiyi veriyor.
Yani P C X'i yetmiş dört bin liraya almıştım. beş bin altı bin kilometre kullandım. Ee, benimki o zamanın piyasasıyla doksan bin civarı falan ediyordu. Yani doksan bin liraya satabilirim ben motorumu. Ee, bu da mesela şu anda iki yüz otuz bin bandında. iki yüz otuz bin lira para verip bunu aldığınız zaman bindiğiniz süre boyunca buna bir zarar ziyan gelmezse eğer, emin olun o günkü sıfır fiyatından daha fazlasına satma şansınız oluyor. Yani bu sizin ayıbınız, sizin şeyiniz falan filan değil. Yani sizden almasa bu adam bunu, e, başka bir al satçıdan zaten alacak yani. Piyasa bu. Yani siz de bir Forza almaya kalkarsanız zaten şu anda liste fiyatından galiba alamıyorsunuz hala. Sinyalim açık kalmış. Ama yani Forza'yı tercih etmek istememin sebeplerinden biri açıkçası bu. Yani Forza gerçekten çok güzel. iki yüz ellilik bir scooter ve hak ediyor ya parası. sıfır yüz yapıyoruz. Yapabileceğiz mi bakalım. altmış, seksen, doksan, hayır. yüz yapamadık. Tabii ki bir taksici. Tabii ki bir taksici yine kırmızıda geçiyor. Şöyle kaçalım. Egzozun sesi de iyi ya. Şöyle bir frenlerini test edelim. Harika. Bir de şurada yapalım. Yokuş aşağı olmama rağmen. Güzel. Güzel. Bir de şuradaki yokuşta deneyeceğim son olarak. Bir de dışarıdan gösteririm size. Zaten Forza'yı yani teknik bir sürü incelemesi var. İşte şu kadar fren, e, merkezi kullanıyor, şunu kullanıyor, bunu kullanıyor. Onları izlersiniz. Ben size kendi yorumlarımı ve bu firmada çalışmış biri olarak size az çok fikrimi söyledim. Şöyle yokuş yukarıda, yani çok enteresan ya. Güzel ivmeleniyor. Şöyle Acil, daha demin acil durum e, flaşörlerini yaktı. Acil fren flaşörlerini. Şimdi mesela yakmadı. Enteresan. Daha demin yaktı, şimdi yakmadı. Aa, bir yol verin ama. Şöyle bu muhteşem aleti park edeyim bir. Harika. Şimdi detaylarını çekeyim bir. Şöyle farlarını açabiliyor muyum buradaki? Kilitledim yanlışlıkla. Hı. Şöyle göstereyim. Çok yakışıklı makine ya. Neredeydi? Şuradan arka bagaj açılıyor. Altta tuşu var. Şuradan sele altı açılıyor. Buraya iki full face kask sığıyor. Şuradan da benzin deposu açılıyor. Benzin kapağı maalesef elde kalıyor. Şuradan da küçük cebi açılıyor. İşte anahtarımızı alalım. Geri yerine koyalım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şunu vereyim mi? Can Deniz'im teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.